Bir başka konuya geçelim. Yarın 12 Eylül, biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihindeki en menfur, en alçakça askeri darbelerden birinin adı. Askeri juntanın gerçekleştirdiği bir darbeden, 12 Eylül 1980 darbesinden söz ediyoruz. Türkiye tarihinde pek çok askeri darbe ya da darbe girişimi oldu. Ama bunlara karşı seçmeci bir tavır ortaya kondu. Yani mesela 27 Mayıs 1960 askeri darbesiyle ilgili olarak onların mağdurları yüceltilip onların mağdurlarına itibarları iade edildi haklı bir gerekçeyle. Ama başka darbelerin mağdurlarına aynı şekilde eşit muamele edilmiyor. Bundan yakınanlar ADAM-DER isimli derneğin üyeleri. Askeri darbelerin asker muhalifleri isimli bir dernek, bir oluşum var ve bu derneğin kurucu başkanı Sayın Rahmi Yıldırım şu anda internet bağlantısıyla KRT Akşam Haberlerine konuk oluyor. Rahmi Bey, iyi akşamlar efendim, merhaba.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi siz bir meslektaşsınız. 30 yıldır gazetecilik yapıyorsunuz ama emekli üsteğmen diye de bir sıfatınız var. 12 Eylül döneminde, 12 Eylül darbesi döneminde siz de yargılandınız ve o darbenin mağdurları arasında sayıyorsunuz kendinizi. Önce kısaca sizin bu öykünüzü dinleyebilir miyiz?
Ben 12 Eylül darbesi yapıldığında Teğmen rütbesiyle görevliydim Türk Silahlı Kuvvetleri'nde. 12 Eylül günü darbe yapıldıktan bir gün sonra Çanakkale'nin Çan ve Yenice ilçelerine sıkı yönetim komutanı olarak atandım. Yani dolayısıyla darbeye de kendi rütbemin el verdiği ölçüde katılmış oldum. Ama daha sonra 1982 yılında resmi ifadeyle tutum ve davranışlarımla yasa dışı görüşleri benimsediğim gerekçesiyle tutuklandım. 3 yıla yakın işkence altında sorgulandım. Benzer süreci yaşayan bütün diğer arkadaşlarım gibi ve daha sonra Metris cezaevinden tahliye oldum. Tahliye olmanın ardından da gazeteciliğe başladım.
Ne yaptınız tam olarak? Yani darbeye karşı tavır mı aldınız? O tür söylemlerde mi bulundunuz? O yüzden mi disipline uğradınız?
Şimdi şöyle ifade edeyim Zafer Arapkirli. Her darbe aslında biraz da silahlı kuvvetlerin içinde bir darbedir. Çünkü darbeyi gerçekleştiren junta veya hizip dikensiz gül bahçesi ister. Hem sivil kamu yönetiminde hem de Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde kendileriyle aynı görüşü paylaşmayan veya darbeye aktif destek vermeyen veya aktif olarak karşı çıkan insanları, kamu görevlilerini ihraç eder. Dolayısıyla kendinde emin bir ordu yaratmak ister. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilmemiz de Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sol düşünceden arındırma projesinin bir parçasıydı.
Rahmi Bey, şimdi siz konuşurken bizler de ekrana 12 Eylül'deki o sizin de dahil olduğunuz yargılamalarla ilgili tarihi fotoğrafları getiriyoruz. O dönemde son derece önemli olaylar gerçekleşmişti. Hem Mamak'ta hem de İstanbul'da Metris'te. Sanıyorum o fotoğraflarda siz de varsınız. İşte tek tip cezaevi üniforması giymeyi reddetmeniz nedeniyle duruşmalar sırasında soyunup bu fotoğrafları vermiştiniz. Bu fotoğraflar da tarihe geçti. Biraz da o duruşmalar sürecini anlatır mısınız? Neler yaşandı orada?
Yani sadece Metris veya Mamak değil, Diyarbakır cezaevini de simge cezaevlerinden birisi olarak anmak gerekiyor. Söylediğim gibi sol düşünceli insanlar işkence altında sorgulandılar. Aylarca gözaltında kaldılar. Daha sonra işkence altında yargılandılar. Yani o dönemin cezaevlerini içinde yatmayana anlatmak zordur. Çünkü nedenle anlatırsanız anlatın, içinde yatmayana inandırıcı gelmez. Olmaz böyle bir şey diye tepki gösterir. Olağanüstü zulüm vardı. Bu zulümlerin bir simgesi olarak da tek tip cezaevi elbisesi dayatılmıştı. Cezaevindeki koşullar son derece iğrençti. Pasifikasyon yöntemleri uygulanıyordu. Pasifikasyon yöntemleri ne demektir? İnsanları siyasi görüşlerinden, kimliklerinden, onurlarından arındırmak demektir. Örneğin Metris cezaevinde şöyle bir uygulama dayatılmıştı. Mahkemeye çıkarken veya hastalanmışsanız cezaevinden işte revire veya hastaneye giderken veya ziyaretçiniz gelmişse ziyaretçi kabinine giderken tüm giysilerinizi çıkarmanız, bu da yetmiyor. Yani makatınızı parmaklayacaklar. O şartı dayatmışlardı. Gerekçe ne? Makatınızda işte yasa dışı örgüt mesajı taşıyabilirsiniz. Elbette bunun kabul edilmesi mümkün değildi. Ve biz buna karşı direniyorduk. Mahkemeye çıkmıyorduk, ziyaretçi kabul etmiyorduk, hastaneye gitmiyorduk. Ama bizi zorla tek tip elbise giydirerek mahkemeye çıkarmışlardı. Biz de bütün bu zulmü kamuoyuna açıklamak üzere bize zorla giydirilmiş olan o tek tip cezaevi elbiselerini yırtıp atmıştık. Ve o esnada Cumhuriyet Gazetesi muhabiri rahmetli Deniz Testel o ünlü fotoğrafları çekerek bizim direnişimizi kamuoyuna duyurma çabasına girmişti. Ama o dönemde o fotoğraflara yasak gelmişti. Daha sonra 12 Eylül'ün baskısı bir parça hafifledikten sonra o fotoğraflar gün yüzüne çıktı.
Evet, bu vesileyle sevgili meslektaşım, değerli arkadaşım Deniz Testel'i de rahmetle, minnetle anmak istiyorum. Çünkü o döneme tanıklık eden ender gazetecilerden biriydi ve Cumhuriyet Gazetesi'nin o dönemdeki yayınları da gazetenin de başına büyük iş açmıştı. Ben de bir Cumhuriyet mensubu olarak onlara da tanığım. Şimdi Rahmi Bey, aradan yıllar geçti. Türkiye siyasetinde çok sular aktı. Darbe girişimleri oldu. Darbeler oldu. İşte postmodern darbeler oldu. Ve dönüp baktığımızda şimdi yeni bir muhasebe çıkmış durumda. Mesela 27 Mayıs 1960 darbesinin mağdurlarına iadeyi itibar için meclisten bir yasa çıktı. Siz geçtiğimiz yıllarda ADAM-DER isimli bir dernek oluşturdunuz. Siz de kurucu başkanısınız. Bu derneğin amacını ve tezinizi, yani bu darbelere yönelik, darbelerin mağdurlarına yönelik tezinizi bizimle paylaşır mısınız? Nedir bu derneğin amacı?
Kısaca şöyle izah edeyim Zafer Arapkirli. Hiçbir darbe yoktur ki ülkenin ulusal ve sınıfsal sorunlarından ayrı düşünülmesin. Yani şunu ifade etmeye çalışıyorum. Bütün darbeler, yani 1960 olsun, 71 olsun, 80 olsun, 97 olsun, 15-16 Temmuz ve 20 Temmuz darbeleri olsun, hepsi ülkenin ulusal ve sınıfsal sorunlarıyla doğrudan bağlantılıdır. Yani darbe sivil siyasetçilere kızan askerlerin giriştikleri bir eylemden ibaret değildir. Gerisinde çok derinlikli ulusal sınıfsal sorunlar vardır. 12 Mart darbesini yapan Genelkurmay Başkanı sosyal uyanış ekonomik gelişmeyi aştı, bu milli birlik beraberlik için tehlikelidir diyordu. Darbe gerekçesi buydu. 12 Eylül darbesi daha Türkiye'de resmen ilan edilmeden dönemin Amerikan başkanına bizim çocuklar başardı sözleriyle müjdelenmişti. Tabii 12 Eylül darbesinden sevinç duyan sadece Amerikan emperyalizmi değildi. İçeride de dönemin İşveren Sendikası Konfederasyonu Başkanı 20 yıldır işçiler gülüyordu, biz ağlıyorduk, şimdi gülme sırası bizde demişti ve darbenin Genelkurmay Başkanı da bir garson benden fazla maaş alıyor diye yakınmıştı. Yani darbenin gerisinde böyle ulusal, sınıfsal sorunlar vardır. Ve söylediğim gibi darbeciler kendilerinden emin olmak için bütün muhalefeti olabildiği ölçüde baskı altına alırlar ve tasfiyeye girişirler. 1960 darbesinde 235 general ve 4171 subay emekliye sevk edilmişti. Ve bu emeklilik operasyonunun finansmanı da Amerikan hazinesinden alınan 10 milyon dolar ile karşılanmıştı. Ve bu tasfiye edilen kuşak millici bir kuşaktı. Sözlerine biz İstiklal Harbi'ndeyken gibi cümlelerle başlarlardı. Yani bu vesileyle 1960 darbesinin de sol çevrelerde devrim olarak adlandırılıyor. Bir parça değinmiş oldum.
Evet.
Şimdi bu 60 darbesinin mağdur ettiği askerlere, sivillere devlet son derece şefkatli davrandı. Askerler için sonuncusu 1992 yılında olmak üzere dördüncü bir yasa çıkarıldı. Göreve devam etselerdi anlayışıyla bütün özlük hakları verildi. Nitekim nihayet geçen Haziran ayında 23 Haziran'da Türkiye Büyük Millet Meclisi darbecilerin kurduğu Yüksek Adalet Divanı kararlarını yok sayan bir kanunu kabul etti. Dolayısıyla bu Yüksek Adalet Divanı kararlarının yok sayılmasının ardından Başbakan Adnan Menderes, idam edilen Başbakan Adnan Menderes ve arkadaşlarının ve diğer mahkum olan siyasetçilerin uğradıkları manevi zararın tazmin edilmesi, bunların hakkındaki mahkumiyet kararlarının adli sicilden çıkarılması gibi olanaklar getirildi.
Evet. Evet.
Şimdi biz o adamlar olarak iktidar partisi olsun veya muhalefet bloku olsun, Türkiye sadece 1960'ta darbeye maruz kalmadı. 1971, 1980, 1997, 15-16 Temmuz, yani bunlar bu tarihlerde de darbeye maruz.
Evet. Rahmi Bey, maalesef süremiz çok daralıyor. Özetlersek bütün darbelerin mağdurlarına aynı şekilde eşit muamele edilmesini ve mağdurlarının haklarının teslim edilmesini böyle bir hakkaniyet çizgisinde buluşturulmasını talep ediyorsunuz. Yanlış mı anlıyorum?
Tabii ki böyle taleplerimiz var. Yani devlet vatandaşları arasında ayrım yapamaz. Yüksek Adalet Divanı darbecilerin emriyle kurulmuştur. Darbecilerin emirlerini yerine getirmiştir. Sıkı yönetim mahkemeleri de aynı şekilde. Üstelik Yüksek Adalet Divanı tümüyle sivil savcı yargıçlardan oluşmasına karşılık sıkı yönetim mahkemeleri tümüyle hukuk eğitiminden geçmemiş kişiler emrinde görev yapıyordu.
Evet.
Devlet uyrukları arasında ayrımcılık yapamaz. 1960 darbesinin mağdurlarının yaralarını saran devlet, diğer izleyen darbelerin mağdurlarının da yaralarını sarmak zorundadır. Bu bir görevdir.
Peki efendim. Peki Sayın Rahmi Yıldırım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun efendim.
Tekrar iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar. Rahmi Yıldırım.